Burada yaşayan İngilizlerin çoğu artık Türk kültürünü benimsedi.
Araplar için burası e, terörist olarak bakılmayacakları, e, çok fazla yadırganmayacakları bir tür Avrupa aslında.
Sınırsız Haber'de bu hafta son günlerde trollcülerle kıyı balıkçıları arasındaki tartışmalarla gündeme gelen balıkçılığımızı masaya yatırmak için Trabzon'dayız.
Aslında Gazze'den çıkmak çok zordu. Annemin buraya gelebileceğini düşünemiyordum bile.
Evime saldırdılar, beni dövdüler, her şeyime el koydular.
İşte biz de Sınırsız Haber'de bu hafta bu yeni sporları ve onları yapan gençlerimizi mercek altına alacağız.
Düşerttiğimi de iyi düşerttim dışarıda da. Ama dışarıda denemiyorum hiç.
Aa, ama gidişini göremeyecek miyiz şimdi?
Donmuş motor donmuş.
Ben bu türbinlere bakınca kendimi Don Quixote gibi hissediyorum.
Kuş ne demek Ermenice?
Tırçın.
Tırçın.
Türk dostlarımı görmek için bir sınırı geçmek zorunda olmak içimi acıtıyor.
Daha da büyütmek istiyorum. Asla vazgeçmeyeceğim. Kimseye boyun eğmeyeceğim.
Eğer Türkiye yastaysa biz de yastayız.
Bu proje bildiğim kadarıyla Türkiye'de bir ilk.
Mardin kapı şen olur, lele, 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 lele hanım.